Herkese merhaba, herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugün Elazığ, günlerden Elazığ yine. Şimdi ben geçen hafta pazartesi günü özellikle birinci altılıda 60 bin lira civarı vermişti ve ciddi sürprizleri bulmuştuk. Çarşamba günü de hem birinci hem ikinci altılıyı toplamda 11 bin lira civarı bulmuştuk. Şimdi gerçekten bugün inanılmaz zorlu bir program var. Vereyim mi vermeyeyim mi çok gidip geldim ama soran çok dostlar olduğu için kıramadığım için en azından belki en azından içinden birkaç tane cazip isme değiniriz de kurgularınıza fayda sağlayabiliriz diye yine de bir video çekmek istedim. Arkadaşlar düşük ve orta bütçeli oyunlar kesinlikle altılı ile uğraşmadan direkt beşli deneyin. Bir de benim önceliğim kesinlikle ikinci altılı olacak. Birinci altılı ile ilgili bir düşüncem ilk iki koşuyla ilgili. Yani birinci altılı yapmayacağım ama ilk iki koşu en azından birer tane isim söyleyeyim. İkili ya da illa da birinci altılı yapacağım derseniz bunları da dikkate alabilirsiniz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, destek olmayı ihmal etmeyelim. En azından sizin için sürekli yan paylaşımlar yapan Tuna için, Tuna Işık TV'ye destek olmak anlamında beğeni yaparsanız seviniriz diyerek ben çok da fazla uzatmadan koşu yorumlarına geçiyorum. Günün birinci koşusu ilk altılı yapmayacağım fakat yapacak dostlar varsa ya da ben burada ikili yapacağım diyenler olacaksa ben koşuyu kafamda koşturuyorum. Evet birkaç isim var öne gelecek ama kulvar avantajıyla startla birlikte Ferit kurnazlık yapıp startla birlikte liderliği alması halinde bir numaralı Yıldırım Fırtınası benim bu koşudaki önceliğim olur. Yani farklı bahisler yapanlar bir numaralı Yıldırım Fırtınası benim birinci koşuda dikkatimi çeken isim oldu. Günün ikinci koşusu burada da ikili yapanlar ya da ikili ilk altılı illa da yapacağım diyenler varsa Kaysbert torunu olan bu 5 numaralı Fırtına Yürek, aman dikkat bu ismi kesinlikle ihmal etmeyelim. Daha sonra 7 numaralı Kafkas Yiğit'i, 1 numaralı Bayuğur ve 6 numaralı Güleycanoğlu. Birinci altılı yapmayacak olsam da ikinci koşuda benim dikkatimi çeken isimler. Günün üçüncü koşusu tercihim olan ikinci altılı inanılmaz zorlu başlıyor. Ben açıkçası başta söyleyeyim, ben ikinci altılı tercihim oldu ve net olarak hepsiyle başlayacağım. Fakat olmazsa olmaz isimlerim kim derseniz son yarışında beğenimi kazanan 4 numaralı Bıçkın Kral, daha sonra 6 ay aradan sonra görmüş olduğu yarışlarla 9 numaralı Atakis, aman dikkat. Devamında olur da ön tarafta birbirini yemez, sana bana yapmadan düzlüğe kadar birlikte gelirlerse birbirini yıpratmadan 6 numaralı Tükenmez Tay ve 8 numaralı Bezantay hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Devamında 5 numaralı Taç Giydiren ve 3 numaralı Doğru Destan benim ufak ve orta bütçeli oyunlara önerim olur. Özetle arkadaşlar 4, 9, 6, 8, 5, 3 ufak ve orta bütçeli oyunlar için yeterli. Sonrasında ben hepsi çektim arkadaşlar geniş oyunlara. Günün dördüncü koşusu koşuda Ağırkale Oğuz Başkan. Evet gelir mi? Elbette gelebilir. Fakat ben burada ilk olarak takip listemde olan bir isim var. 12 numaralı Lady Artemis. Ben bu ismi başta yazacağım. Son yaşında çok beğenimi kazandım. Mutlaka oyunlarınızda bulunsun. Daha sonra önde kaçanlarla didişmez, sana bana yapmaz, düzlük üzeri yapacağı ataklarla 8 numaralı Oğuz Başkan.
Daha sonra yine sprinter isimlerden 5 numaralı Information, 6 numaralı Point of Exit, Doğu illerinde bir yarış görüp idmanlarında beğenimi kazanan 2 numaralı 3 Nur, sonrasında 4 numaralı Speedy Bullet ve 1 numaralı Petro of Muerta şeklinde bu zorlu koşuda ağır kale olsa da benim siz dostlara önereceğim isimler özetle 12, 8, 5, 6, 2, 4, 1 şeklinde ben buraya geçmeye çalışacağım. Günün 5. koşusu denk ve zorlu koşuda birbirini geçen isimler burada. Mantık yürüterek burada hareket ediyorum. 7, 5, 3, 6, 10 gibi birçok fazla ismin kaçak olduğu bir koşuda takip listemde olan sürekli araya gidip geliyor ama son ikinciliği buradaki rakiplerinin yetebilecek olduğunu düşündüğüm. Yarışta beklediğim tempo oluşur. Sprint mesafesini ayarlaması halinde 8 numaralı Sabır Bey başta yazalım. İkili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Çapraz kurgu yapacağım diyenler bir şeyler denesin. Daha sonra ön grup arkası bekleyecek isimlerden 2 numaralı Elit Tay, 4 numaralı Oğlum Benim ve son olarak 1 numaralı İlkayoğlu benim beğendiğim isimler oldular. Dediğim gibi ben kaçak isimlere şans vermedim. Birçok kaçak isim olması sebebiyle ben bekleme isimlerine yöneldim. Özetle 8-2-4-1 şeklinde burayı geçmeye çalışacağım. Geldik günün 6. koşusuna. Önde gidecek iki isim ekürü desteğiyle 4 numaralı Just Master ve 7 numaralı Onchao. Benim sizlere önereceğim iki isim olacak. Bu iki isimden sonra bir de ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse 6 numaralı Queen of Victory benim risk alarak geçmeye çalışacağım 3 isim. 1 numara Aşan Gold'u neden yazmadığımı soran olursa tutulan ve favori isimlerden bir tanesi. Fakat ben şehir değişikliği ve yol yapacak olmasından dolayı ve oyunun da zor olmasından dolayı ben yerim kalmadı, ekleyemedim. Özetle 4-7-6 şeklinde de ben 6. koşuyu geçmeye çalışacağım. Günün 7. koşusu program inanılmaz zorlu arkadaşlar. Ben gerçekten yani aradım taradım. En sonunda ben bankoyu bu 7. koşuda bırakmaya karar verdim. Bu isim de 7 numaralı Çalbey'i. Son yarışta bariyer dibinde tuta tuta beklerken önündeki isim içeri girince yerini kaptırıp dışarı çıkmak zorunda kaldı. İsa Akyavuz burada binmek istese en az 3-4 tane isme tekrar binmek istese binerdi. Fakat ben son yarışta bindiği 7 numaralı Çalbey'ini tekrar tercihlemiş olması, son yarışındaki yarış içerisindeki rahatlığı ve görüntüsü beni etkilediği için ben oldukça zorlu programda 7 numaralı Çalbey'ini banko bırakmaya karar verdim. Ve geldik günün 8. koşusu son koşuya. Kim gelse şaşırmam, ne işi var demem, ambulans bile gelse şaşırmam. Ben startla birlikte liderliği alması halinde viraja sermayeli dönerse ekürüsünün de desteğiyle 4 numaralı Quitman, daha sonra takip listemde olan sprint mesafesini ayarlaması halinde 14 numaralı Dia Fortuna, Doğu illerinde gördüğü iki yarışın ardından yarışları üst üste geliyor olsa da kalite olarak hepsinden farklı olan 9 numara Rainbow Devamında 10 numaralı Real Effect ve startta kalmayı abartmazsa hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Burada canlı bırakmaz. 13 numaralı Danger Grace inanılmaz zorlu koşuda benim siz dostlara kısaltmam olur. 4, 14, 9, 10, 13 şeklinde sizlere önereceğim isimler. Arkadaşlar, inanılmaz zorlu Elazığ programında benim çalışmamda ön plana çıkan isimler bunlar. Yani hepsinde olmasa bile en azından birkaç yerde kurgularınıza fayda sağlayabilirsek ne mutlu. Bütçenizi sarsmadan değerlendirin. Düşük ve orta bütçeli oyunlar dilerseniz altıyla uğraşmadan direkt beşli deneyin. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun.